Arkadaşlar, herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle şey yapıyoruz. İlk önce yeşil fasulye yiyeceğim birazdan. Şimdi şurama bir şey oldu, görüyorsunuz. O yüzden biraz şey yapacağız. Bahçeyi de göstereyim. Yani bu kadar şey yapacağız şimdi. Gördüğünüz gibi burada olduğumuz için annem babam yok. Babaannemin evindeyiz. Bugün ne yapacağız kim bilir. Yani bilmiyorum. Ne yapacağımızı bilmiyorum. <laughs> Yani şey yapacağız. Ne yapacaktık? Sizin bilmediğiniz bir şey. Siz beni izlemiyorsunuz. Kanalıma abone olmayı, indirmeyi, açmayı unutmayın. Tamam mı? Ayrıca bize katılmak istiyorsanız like 15 aboneye çok aldınız. 29.000 aboneye çok az kaldı. Siz de abone olursanız olacağız. Ve 90 100 bin 100 bin 2000 sonsuza az kalacağız. Ve onu da yaparsanız sonsuz olacağız. Arkadaşlar şimdi işte babaannemdeyiz. Bugün bir video çekmiyoruz. Yani o yüzden babaannem yok olduğu için. Şimdi videoyu kapatıyoruz burada. Hoşçakalın, bay bay.